Girsin. Daha hiçbir şey yapmamış, ortada hiçbir artısı yokken sen ekstradan kavgaya giriyorsun.
Peki Çağrı'nın olayında ee, o kavga yaşanmadan önce iki üç gün önce Çağrı Poyraz'ı uyarıyor. Diyor ki kardeşim bizim bankın önüne çok geliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Lütfen kibar bir şekilde söylüyorum, çok fazla kural ihlali yapmayın diyor. Şakalaşıyorlar, o konu orada kapanıyor.
Evet.
Sonra kavganın çıktığı gün ödül oyununda Dora ve Poyraz ünlüler takımının bankının önüne gelip yine bağırıyorlar.
Hı hı.
Çağrı orada dolduruyor kendini. Dolduruyor, dolduruyor. Sonra gidip o da Dora'nın yüzüne bağırıyor.
Evet.
Ve orada bir gerginlik oluyor, değil mi? Sonrasında e, Barış Özbek oyunu kaybediyor. Bir tartışma çıkıyor vesaire. Ortalık alevleniyor. Sonrasında Poyraz'ın Çağrı'ya, Çağrı git yerine otur hadi gibi ifadeleri var.
Evet.
Niye bana abi demiyorsun vesaire vesaire. Konu bu.
Hı hı.
Sen burada e, tarafları nasıl değerlendiriyorsun? Bir, Barış, İsmail ve Çağrı cephesi var.
Evet.
Burada da Poyraz, Baran, Dora üçlüsü var. Ama benim değerlendirmem Çağrı'nın yaptığı davranış yanlış. Gidip Dora'nın yüzüne bağırması yakışık almadı.
Hı hı.
Hoş gözükmüyor. Ama Çağrı'nın o noktaya gelene kadar haklı birçok sebebi var.
Evet.
Ee, sebebi var ve adam da şunu söylüyor. Ben kırk yaşında bir adamım. Benim söylediklerim niye kale alınmıyor? Buna bir çözüm bulamayacaksak eğer ben de sizin anladığınız dilden size misilleme yapıyorum. Benim gördüğüm bu. Yöntem yanlış mıdır? Yanlıştır. Ama adamın içerik olarak haklı olduğu konu, adam bunu üç gün öncesinde de söyledi. O gün de söyledi.
Hı hı.
Adamın söylediğini ciddiye almadılar. Almadıkları için iş buralara geldi. Sonrasında Poyraz'ın da Poyraz'ın da şöyle bir hatası var. Diyor ki saygıyı kaybettin, terbiyesizlere artık abi yok. Poyraz'ın da yapmış olduğu hata şu. Eğer sen ilişkini abi olarak kurduysan, başlangıcında bu kişiye abi olarak hitap ediyorsan, sonrasında da bu fikrinden vazgeçtiysen, ki vazgeçebilirsin, kimseye abi demek zorunda da değilsin, ama ilişkini direkt e, Çağrı'ya çevirip hadi git oraya otur şekline getiremezsin.
Evet.
Ya Çağrı Bey'e çevirirsin, ya Çağrı Atakan dersin, soy ismiyle hitap edersin ve daha saygılı bir şekilde davranırsın.
Evet. Evet.
Ama terbiyesizliklere abi yok, git yerine falan. Bence Poyraz'ın buradaki bir hatasıydı bu. Ama e, genel olarak ben Çağrı'nın içerik olarak haklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü uyardı. Ama Çağrı sinirsel problemler yaşadığı için kendini kontrol edemedi ve belki de haklıyken, haklıyken bence büyük bir kesimin gözünde haksız konumuna düştü.
Öfke kontrolünde problem yaşadı.
Ama ben onun haklı olduğu yer